Sevgili sanatseverler, yeniden Sanart'ta sizlerle beraberiz. Sizlerle birlikte sanata doymaya devam ediyoruz. Şu anda Brieflyart'tayız. Biliyorsunuz ki şehrin yeni sanat alanı dediğimiz zaman akıllara Brieflyart geliyor efendim. Kültürel Aktarımlar sergisindeyiz. Bugün birçok önemli sanatçıyla bir araya geleceğiz. Kendileriyle sohbetler edeceğiz ve tabii ki sizlerle birlikte eserlerine bir göz atacağız. Hemen o önemli isimleri sizlerle paylaşalım. Ali Atmaca, Bubi, Mustafa Horasan, Hüsamettin Koçan, Meriç Hızal, Onay Akbaş ve Şenol Yorozlu'yla birlikte olacağız. Hepsinin birbirinden değerli ve güzel eserlerini ekranlarınıza getireceğiz. Aslında serginin mottosu da sanatçıdan koleksiyonere diyoruz ve tabii ki kendi iç dünyasında yaşadıkları bireysel yolculuklarını eserleriyle sentezleyen sanatçılarla bugün bir araya geleceğiz. Hadi gelin içeriği gezelim. Sevgili sanatseverler, kültürel aktarımlarda sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Demiştim ki bugün çok değerli sanatçılarla birlikte olacağız ve ilk ismimiz ise Şenol Yorozlu. Efendim kendisi bizlerle, hemen kendisine teşekkür etmek istiyorum. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim efendim. Hoş bulduk.
Evet, tam da Şenol Bey'in eserlerinin önündeyiz. Aslında sizler de görüyorsunuz kağıtlar üzerine yapılmış eserler ve evet bu da var. Şimdi keskin bir mizah ve ironik bir dil dediğimiz zaman akıllara Şenol Bey geliyor ve aynı zamanda soyut anlayışla ve büyük leke ve geniş tuşlarla eserler ortaya çıkarıyor. Efendim bugün hakkında ne düşünüyorsunuz? Bugün hakkında ne düşünüyorsunuz?
Zor sorular, cevapları da zor. Yani biz elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Neredeyse 50 yıldır sanat piyasasının içindeyiz, profesyonel olarak. İşte bir şeyler yaptığımızı zannediyoruz.
Bence çok güzel eserler ortaya çıkarmışsınız.
Öyle mi? Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Emeğinize sağlık. Sanatseverler çokça beğenecektir eminim ki. O zaman sizlere güzel bir gün diliyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum. Tabii, tabii bunların görülmesi, duyulması çok önemli.
Biz teşekkür ederiz.
İşte patron ülkemiz yeni bir galeri açtı. Bu çok önemli. Bundan sonra kişisel sergim olacak Aralık ayı gibi. Orada daha farklı işler göreceğiz. Yani bunun gibi bu ebatlarda büyük, sergilenmemiş yeni işler. Eğer Aralık ayına kadar yaşarsak tabii. İşte böyle.
İnşallah bizler de tekrar orada oluruz sizinle. İnşallah tekrar orada oluruz sizinle.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, kültürel aktarımlarda sizlerle buluşmaya ve önemli sanatçılarla buluşmaya devam ediyoruz. Meriç Hızal'la birlikteyiz. Hemen kendilerine Sanart'a hoş geldiniz diyelim.
Bulduk efendim.
Nasılsınız?
Çok iyi. Hava çok güzel.
Şansımıza.
Sergi de güzel. Arkadaşlarımla buluştum. Çok eski, kadim arkadaşlarımla. Çok mutluyum.
Evet, tabii sergi gitgide kalabalıklaşmaya da devam ediyor. Ben naçizane fikrim Meriç Hanım'ın en çok beğendiğim eserinin önünde duralım istedim. Güneş Topla Benim İçin eserinin önündeyiz şu anda ve aslında eserlerinde çokça güneş temasını da kullandığını da görüyoruz. Eserlerinizde ne anlatmak istiyorsunuz Meriç Hanım?
Sanırım genel tema zaman. Çünkü bizi eğiten, umut veren ikisi de zaman. İşlenmiş bilgilerimizi çağıran, onları paylaşan zaman. Onun için zaman temasını görselleyebileceğim, tabii ki sembolik Güneş saatleri ortalama saati gösterirler eğer güneşe doğru açıda konursa. Ama semboliktirler. Mesele bir umut vermesi, mesele insanın kendine güvenini muştulaması, başkalarına saygıyı ve sevgiyi, evrensel bir sevgiyi işaret etmesi. Çünkü İspanyolların da dediği gibi hepimiz aynı güneşin altındayız. Bu laf çok hoşuma gider. Bunu işaret ettiği için böyle bir temayı kullanıyorum efendim.
Çok güzel ifade ettiniz. Teşekkür ediyorum sizlere. Aslında bakıldığı zaman serginin temasında da içsel dünyamızla buluşturuyor bizi eserler. Kendimizi hatırlatıyor, kendimizi bulmamızı sağlıyor. Acaba biz de kendimizi bulabilecek miyiz burada?
Kesinlikle bulmasanız sanatın içinde olmazdınız efendim.
Değil mi? İşte bize sanatseverler olarak ve Sanart ekibi olarak bunun için buradayız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir sonraki bölümlerimizde de tekrar bir araya geliriz.
Umarım sağlıkla.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Evet sevgili izleyenler, kültürel aktarımlarda önemli sanatçılarla buluşmaya devam ediyoruz ve tabii ki eserleri de sizlerle birlikte incelemeye devam ediyoruz. Şimdi de Bubi ile birlikteyiz. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum mu denir? Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Fena değil, iyiyim. Bir trafik sorunu vardı.
Evet, sergi
Buraya gelinceye kadar bir saat taksi bekledik. Tek bir sorunumuz o.
ne yazık ki İstanbul efendim. Sergide gitgide kalabalıklaşmaya devam ediyor. Şu anda da eserinizin önündeyiz ve tabii ki ben hemen bir bilgi geçmek istiyorum. Plastik Sanatlar Derneği Genel Direktörü karşımda duruyor. Zaten eserlerinde de sıkça bu bağlamda kavramlar görüyoruz. Eserlerinizde ne anlatmak istiyorsunuz? Aslında bugünün özel bir kavramı da sanatçıların içsel dünyalarını bütün ürünlerinde, eserlerinde aktarması ve birçok sanatçının eseri de bugün sergileniyor. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Hiçbir şey anlatmam. Ben de aynı izleyiciler gibi işin karşısına geçip yorumlarım. Her yorumlayışım bir başkası, yani bir başka gün farklıdır. Öyle sabit bir göndermelerim yoktur. Hikaye yazmam. İşte renkli kafesler. Herkesi kafesin arkasına davet ediyorum. Kafesin arkası çok bereketlidir. Dış dünyayı çok iyi röntgenlersiniz.
Evet, acaba bakalım sevgili sanatseverler bu konuda ne düşünecekler? Acaba hepimiz gerçekten de bir renkli kafesin içinde miyiz? Ben sizlere özellikle bunu sormak istiyorum. Ki eserlere baktığımız zaman dediniz ki hiçbir şey düşünmüyorum. Aslında bu biraz da ruh dünyamızla alakalı ve serginin de, bugünkü serginin de anlatmak istediği ve vermek istediği mesajla da içsel benliğimizle buluşmak, kendi bireysel dünyalarını sanatçıların yansıttığını görüyoruz. Siz de diyorsunuz ki bir günden bir güne benim düşüncelerim değişiyor.
Hep hiç sabit bir kimliğim olmadı hiçbir alanda. Hep değişkenim. Yani bugün sabahleyin kalkıyorum, çok formdayım. Etrafı bambaşka görüyorum. Yarın karamsarım.
Ama kafesler benim için her zaman için bir sığınak olmuştur. Onun arkasında kendimi hep güvende hissettim. Anne kucağı gibi gelmiştir bana.
Güzel söylediniz ama vermek istediğim mesaj da varmış. Hiçbir şey dediniz ama anne kucağı gibi diye tarif etmek güzel oldu.
Kendimi içinde güvende hissediyorum. Kafes arkasına, dışına biliyor musun? Dış dünyaya bakıyorsun, istediğin yere bakabilirsin. Çünkü kimse seni görmüyor. Bu müthiş bir avantaj.
İşte tam da bu noktada içimize dönüyoruz, değil mi?
Şaka değil ya. Benim işim dışım <laughs> hepsi karışık. Bazen dışarıda, bazen içeride. Sabit değil yani.
Peki biraz aslında trafiğin siniri var üstünüzde ama sergi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sergi güzel geçiyor mu?
Başarılı bir sergi olmuş. Tebrik ederim. Serginin küratörünü de tebrik ederim. Sergi, galeri çok güzel olmuş. Tebrik ederim. Zaten beğenmesem bile beğendim diyeceğim. <laughs> Yani bu şart.
Ama beğenmişsinizdir herhalde.
Yok yok, çok beğendim. Eşimle beraber geldik, bayıldık. Cidden. Baran Hanım muhteşem. Bu konularda muhteşem.
Peki sevgili sanatseverlere neler söylemek istersiniz son kez?
Para biriktirin, iş alın. Özellikle benim işlerimi.
Aldınız mesajı. <laughs> Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sevgili sanatseverler, önemli sanatçılarla buluşmaya devam ediyoruz. Aslında hepinizin alıştığı bir yüz bizimle. Yeniden Onay Akbaş'la birlikteyiz. Ne güzel, tekrar bir aradayız. Biliyorsunuz en son onun sergisinde, onun özel resimleriyle bir araya gelmiştik ve çok güzel bir sohbet gerçekleştirmiştik. Bugün de buradayız. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız Onay Bey?
Teşekkür ediyorum. Evet, oradan oraya koşturuyoruz. İstanbul Kazan Biz Kepçe hikayesi. Evet, bu aralar bayağı bir şey oldu. Yani bir sanat aktivitem oldu. İşte biliyorsunuz oraya da gelmiştiniz Beşiktaş'a. Şimdi Nişantaşı'nda bir iki kurgulu kurmalı oyuncaklar diye bir sergi açtım ve burada da bugün bir İstanbul Kültür Çanağı'na yeni bir sanat galerisi düşüyor.
Çok da güzeldi.
Onun doğumu için buradayız, doğum günü için buradayız. Kendilerine en azından bu doğum anında burada olmak istedik. Eserlerimle ve fizik olarak da burada olmak istedim. Onun için buradayım.
Evet, 30 Haziran'a kadar yanlış söylemiyorsam 12 Mayıs 30 Haziran arası aslında sergi devam edecek, eserleri görmeye gelebilirsiniz. Tabii ki biz sizin için sergiyi geziyoruz, sanatçılarla buluşmaya devam ediyoruz ama yüz yüze görmek, yüz yüze karşılaşmak ve tabii ki eserlere yakından bakmak buradakine benzemiyor efendim. Ve sergi nasıl geçiyor sizce?
Ve gördüğüm kadarıyla ilgi yoğun. Yani ben de zaten burada olmadığım halde bu doğum anına dediğim ana bir şahitlik yapmak için buradayım. Aslında İstanbul'da değildim. Bir gününe geldim, tekrar geri dönüyorum. Sadece bu anı görmek ve bu sanat galerisinin sahibesi Baran Çuroğlu hanımefendinin yanında olmak istedim. Çünkü kendisi zaten sanatın içindeydi. Böyle bir mekana, sadece mekana ihtiyacı vardı ve sanatı bilen, tanıyan bir insan. Yani dolayısıyla da kendisine yani sanat hayatında uzun ömürler diliyorum.
Aslında sizin eserlerinizi çokça yakından biliyoruz, takip ediyoruz izleyenlerimizle birlikte. Çoğu eserinizi de Beşiktaş'taki sergide konuşmuştuk ama ben özellikle bu eserinizin üstünden de birazcık yorum almak istiyorum sizden. Ne anlatmak istediniz burada?
Bu iş benim çok sık yaptığım ve yani benim resimlerimi bilen koleksiyonerlerin ya da sanatseverlerin çok sık karşılaşmadıkları bir şey, üslup demeyelim de bir tavır diyelim. Bu aslında bundan 4 yıl kadar önce Da Vinci'nin 500. ölüm yıl dönümü kutlanıyordu. Ben de Da Vinci'nin 500. ölüm yıl dönümü kutlamasının Türkiye'de sanatçılarla, entelektüellerle beraber bir sergi konsepti fikri doğdu ve o sergiyi biz Ankara, İstanbul, İzmir ve Türkiye'nin birçok kentini gezdirdik. O dönem Da Vinci projesiyle beraber ürettiğim işlerin arka fonlarında Da Vinci ile, yani bir bilim adamıyla bir sanat adamının ortaklaşa birleştiği bir yüzeyde birleştirme amacıyla başladığım bir şeydi, denemeydi. Arka fonda gördüğünüz gibi bir şiirler var. Aynı zamanda gerçek fizik formülleri var. Yani Da Vinci'den başlayan bu macera daha sonra birkaç tane, bir 4-5 tane kadar büyük boyutlu işlerle bu işe devam ettim. Yani resim, bu tür şeyler yapmaya, siyah fonlu, arkasında yazılar olan yaklaşık 4 sene önce doğdu. Burada da işte onun biraz irice, büyükçe bir...
Belli ediyor kendini eser burada.
Evet. Yani eserin büyüklüğü boyutuyla ölçülü değildir biliyorsunuz, içeriğiyle ve tavrıyla yaptığı yerle, aldığı sanat tarihinde aldığı, kapladığı alanla değerlendirilir. Ama işte boyut da bir şekilde anıtsal olduğu için de etkileyebiliyor yani. Evet, yani burada bir erklerle, benim hep erklerle sorunum olmuştur. İktidarlarla sorunum olmuştur. Burada da erkler işleniyor ve burada yalanın iktidarı ve iktidarın yalanı adlı bir iş. Yani çok basit bir, hepimizin bildiği dimalarımızda dünyanın neresine giderseniz gidin bir Pinokyo kılıklı, yalan konuştukça burnu büyüyen bir figür var ve bu bütün insanın ortak şeyi, biliyorsunuz dimağında ortak yer edinmiş bir hikayedir. Dolayısıyla da erklerle ilgili, bu yalanın iktidarı, iktidarın yalanıyla ilgili bir işler üretmeye çalıştık.
Her zamanki gibi anlamı ve ardı arkası çok yoğun bir eserle birlikteydik. Tabii ki eskiden yani geldiğimiz sergide oldukça eserle bir aradaydık ama hepsini geçti diyebilirim aslında. Anlamı çok da önemliymiş, çok da güzelmiş.
Evet. Önemli olan buradaki bizim şu andaki yaptığımız işlerden daha çok böyle bir şeyin doğuşuna şahitlik ediyor olmamız, bir sanat galerisinin. Çünkü her zaman bir sanat galerisi bizler için bir vaha, bir şey. Dolayısıyla sanat yapmak isteyen gençlere de bir umut aşılayan alanlar bunlar. Bunların yaşaması gerekiyor. Dolayısıyla da bu anda burada olmak istedim açıkçası. Hem eserin hem fiziksel olarak. Dolayısıyla da Baran Çuroğlu'na, Brieflyart'a çok uzun, uzun, uzun ve kaliteli bir sanat hayatı diliyorum.
Bizler de dileyelim. Çok teşekkür ederim. İyi ki tekrar bir araya geldik.
Rica ederim.
Hoş geldiniz. O zaman güzel bir sergi olsun.
İyi ki siz de geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili sanat izleyenleri ve sevgili sanatseverler, kıymetli insanlarla buluşmaya devam ediyoruz. Bu sefer biz sanatçıyla birlikte değilim, oyuncuyla birlikteyim. Barış Çakmak'ı hepiniz tanıyorsunuz, hepiniz biliyorsunuz. Kendisiyle sergide karşılaştık ve bakalım sergi hakkında neler düşünüyor. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Sanart ekibi olarak buradayız. İzleyicilerimizle sanata doymaya devam ediyoruz Barış Bey. Sizler de buradasınız. Hoş geldiniz. Sanat hakkında ve sergi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir sergi. Az önce geldim zaten. Hani gezme imkanı buldum. Bilhassa Meriç Hanım'ın işlerini çok beğendim.
Ben de öyle.
Evet, gerçekten güzel bir sergi. Zaten pandemiden sonra hani böyle bir etkinlikler iyi geliyor insana. Sanatla buluşmak her zaman iyi geliyor insana.
Ki kaldı ki daha önce Brieflyart'ta bu etkinlikler online olarak yapılıyordu. Dediğiniz gibi pandeminin etkisi ne yazık ki çok büyük ve şimdi herkes bir arada sohbet ediyoruz, eserleri inceliyoruz. Dediniz ki en çok Meriç Hanım'ın eserlerini beğendim.
Yani öyle bir sıralama yapamam ama Meriç Hanım'ın eserlerini çok beğendim. Öyle diyeyim.
Peki gitgide sergi kalabalıklaşıyor aslında ve bugün de tabii ilk günü, siz de ilk gününde hemen gelmişsiniz bir sanatsever olarak.
Evet, açılışa davetli olduğum için.
Peki son olarak sanatseverlere neler söylemek istersiniz?
Sanat insanı iyileştiren bir şey. Yani hangi disiplin olursa olsun, yani illaki resim olmasına ya da heykel olmasına gerek yok. Tiyatroda, müzikte insanı iyileştiren, kendisini bulmasını sağlayan, insanı anlamasını sağlayan bir şey. Hayatımızda bunu ne kadar çok var edersek sanatı o kadar mutlu oluruz diye tahmin ediyorum.
Ne güzel söylediniz. Aslında bütün sanatçıların fikirlerini, duygularını kısaca sizden özetini almış olduk. Çok teşekkür ederim. Değerli vaktinizi bizlere ayırdınız.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Evet sevgili sanatsever izleyicilerimiz, Sanart kaldığı yerden tüm heyecanıyla devam ediyor ve şimdi de yazar Meri Çevik Simeonidis'le birlikteyiz efendim. Hemen kendilerine hoş geldiniz diyelim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ki geldiniz, hoş geldiniz. O kadar çok sanatsever burada ki gitgide de kalabalık artıyor. Sergi hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz?
Çok güzel. Her şeyden önce kültürel aktarımları konu alan bir sergi olduğu için benim için özellikle bir anlamı çok büyük. Ben de bir yazarım ve gastronomi alanındaki kültürel aktarımları yeni nesillere aktarmak için çalışıyorum. Bu yönlü araştırmalar yapıyorum. Tüm bu çalışmaları medeniyetlerin aktarılması için, var olması için, tanınması için, yaşaması için ve devam edebilmesi için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Herkesin eline sağlık.
Organizatörlere de bu eserlerin sahiplerini de kalben kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Ne güzel söylediniz ki bugün birçok sanatçı bizlerle, bu gördüğünüz bütün eserlerin sanatçılarıyla bir araya gelmeye çalışıyoruz. Onlardan fikirlerini almaya çalışıyoruz. Peki en çok hangi eseri beğendiniz? Ayırmak gibi olmasın tabii.
Benim astrolojiyle de ilgim var. O yüzden güneş saatleri gerçekten benim için çok önemli.
Ben de. <laughs>
Hepsi çok değerli. Yanlış anlaşılmasın ama herkesin bir ilgisi var. Bazı konulara aşırı bir önemsiyor veya ilgileniyor. Benim de bu astroloji ve zaman kavramı ile ilgili yani meraklarım var, hayranlığım var. Dolayısıyla güneş saatleri gerçekten ilgimi çekti. Ve onların da aktarılması çok önemli. Çünkü çeşit çeşit, çeşitli uygarlıklar çeşitli güneş saatleri kullanmışlar ve hepsi kendini geliştirerek bir adım öne gitmişler. Bunlar çok önemli gelişmeler medeniyetler için ve bugüne kadar geldik bu adımlarla. Umarım devam eder. Umarım bizler de daha iyi noktalara çıkarırız bu medeniyet seviyelerini.
Meri Hanım, ortak noktada buluştuk diyebilirim. Kesinlikle hiçbir sanat eserini kayırmıyorum. Hepsi birbirinden önemli, güzel ve değerli ama buradaki bir olay var. Ona da ben tabii ki vurgu yapmak istiyorum. Meriç Hanım'dan bahsetmek istiyorum. Tek kadın sanatçı burada. Acaba kadın kadının halinden anlar mı desem, en çok o eserleri beğenmişiz sizlerle birlikte ve çok güzel konuştu Meriç Hanım. Zaman kavramından bahsetti. Sizin gibi aslında astrolojiye değinmek istedi. Ben kısaca izleyicilerimize özetleyeyim. Belki de orada birçok mesaj yatıyor ve biz bunları incelemeliyiz.
Kesinlikle, mutlaka. Evet, yani topluma baktığımızda kadınların bu tip konulara hem astrolojiye, hem burçlara, hem zaman kavramlarına, metafiziğe daha çok böyle bir yatkınlığı olduğu, daha çok merakı olduğu görülebilir rahatlıkla. Dolayısıyla Meriç Hanım'ı da kutluyoruz. Bu olayları işte o da bir şekilde sanata dökerek bizlere sundu. Evet, ortak noktalar çok ve o kadınlar olarak da biz de ortak nokta olarak bu <laughs> konuda birleşiyor olmamız çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sohbetti. İnşallah tekrar bir araya geliriz sizlerle.
Rica ederim.
İnşallah tekrar bir araya geliriz. Çok teşekkür ederim.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, değerli sanatçılarla buluşmaya devam ediyoruz ve şimdi de eserinin önünde Horasan'la birlikteyiz efendim. Kendilerine hemen hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Siz hoş geldiniz.
Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Çok teşekkürler.
İyi ki geldiniz efendim. Sizleri bekliyorduk. Birçok kişiyle röportajımızı yaptık. Şu anda eserinizin önündeyiz ve tabii ki kültürel aktarımlar dediğimiz zaman sanatçıların içsel dünyasını, bireysel dünyasını yansıttığı eserlerle birlikteyiz. Sergi nasıl gidiyor? Neler düşünüyorsunuz?
Valla şu an ilk defa görüyorum sergiyi. Çok güzel bir sergi olmuş. Nilgün'ün sayesinde ve Baran Hanım'ın sayesinde çok güzel bir işbirliği. Çünkü genelde galeriler, küratörlere çok fazla çalışmıyorlar. Bu anlamda güzel bir işbirliği. Bizim için de iyi. Öncesinde zaten Nilgün ve Baran Hanım'la uzun uzun konuşmuştuk serginin genel akışı konusunda, iş seçimi konusunda. Bu anlamda memnunum.
Peki şimdi eserinizin de önündeyiz tabii ki. Biraz da sizden eserinizin yorumunu almak istiyorum. Nasıl bir tarzda eserler üretiyorsunuz?
Bu sanatçılara sorulan en zor soru. Konuşabilseydim yapmazdım ama neyse biraz konuşacağım sizin için. Bu işin adı cennet yok, cehennem yok aslında. Yani bir arafta bir durumdan bahsediyor. İnsanın arafta kaldığı bir durum. İç dünyasının o yırtılmalarını, o travmatik durumlarını, farklı duygulanımlarını anlatan bir resim. Benim için de zaten çok uzun layer'larla çıkmamış, çok anlık çıkmış bir resim. Ondan dolayı buradaki ruh halimi üç aşağı beş yukarı siz de fark edebilirsiniz. Bir şeyin karşılığı olarak sanat, yani sanatın birçok tanımı var ama bu iş yapılırken bir duygunun karşılığında çıktığını hissediyorum sadece şu an ben de bakınca.
Aslında serginin temasına ve mottosuna uygun bir açıklama oldu bu. Tam da eserin açıklamasına bakılacak olursa insanın iç dünyasına bakıldığı zaman kendini keşfedeceği bir eserle birlikteydik. Bugün aslında ilk gün olmasına rağmen serginin, ki 30 Haziran'a kadar devam edecek, tekrar söyleyelim izleyicilerimize, ilgi oldukça yoğun. Ortamı nasıl buluyorsunuz?
Valla çok sevindirici çünkü bir kere İstanbul'da yeni bir galeri kazanıldı. Bu önemli bir şey. Çünkü belli dönemlerde bundan 4-5 sene önce yavaş yavaş galerilerimizi kaybediyorduk. Şimdi yeniden bir canlanma ve bir galerinin kazanılmış olması kültür hayatına önemli bir şey. Üstelik de Taksim'e çok yakın bir noktada olması, Atatürk Kültür Merkezi'nde açılmasıyla bu periferide umarım daha başka yeni galeriler, yeni mekanlar, yeni kültür mekanlar açılır. Çünkü bu bölgenin gerçek tarihi kültürel bir tarihtir aslında Beyoğlu'nun ve Taksim'in. Ben bunu çok önemli ve değerli buluyorum.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Ve serginin yaratıcısı, en önemli ismini sizler için en sona bıraktık. En kıymetli ismi serginin küratörüyle birlikteyim. Nilgün Yüksel bizlerle. Merhabalar.
Merhaba. <laughs> İyiyim, siz nasılsınız?
Nasılsınız? Çok güzel bir sergi oluyor. Çok mutluyuz. İzleyicilerimiz de keza öyledir. Gerçekten ilk gün olmasına rağmen ilgi büyük. Saatler arttıkça gitgide kalabalık da arttı, ilgi de arttı. Neler düşünüyorsunuz?
Çok çalıştık tabii. Herhalde bunun etkisi olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında bir araya getirdiğimiz sanatçılar, hem konsepti birebir karşılayan hem de çok uzun Zaman bu işe emek vermiş insanlar, mutlaka onun da çok önemli bir etkisi oldu.
Tabii ki bunca emeğin ardından gururunuz da sevinciniz de büyüktür ki 12 Mayıs'ta başladı sergi efendim. 30 Haziran'a kadar da sanatseverlerle buluşmaya devam edecek. Bu kadar güzel ve önemli bir sergiyi yarattınız, emekler verdiniz. Birçok sanatçıyı da sanatseverlerle kavuşturdunuz. Neler düşünüyorsunuz?
Ya çok mutluyum tabii. Çok keyifli bir süreç. Tabii şöyle bir şey de var. Burada yer alan her sanatçı benim yıllardır takip ettiğim insanlar. Arkadaşlık, dostluk ettiğim sanatçılar. Bir kere işlerini böyle adım adım biliyorum diyeyim. Yani onlar zamanla işte geliştikçe, değiştirdikçe, ilerledikçe ben de böyle arkadan sürekli onları takip ettim. Haklarında yazılar yazdım. Ve burada bir araya getirebilmiş olmak bu kadar sanatçıyı çok büyük bir gurur.
Büyük gurur değil mi?
Yani şey adına da çok seviniyorum tabii ki. Ya bu ülkede ne kadar güzel işler yapılıyor diyorum. Yani bir sanat tarihçisiyim. Tabii ki Avrupa'yı, dünyayı da takip ediyoruz.
Aynı zamanda eleştirmenlik de yapıyorsunuz.
Evet, evet. Evet, eleştirmenlik de yapıyorum. Yani baktığım zaman hani bu kadar kısa bir zamanda aslında yani Türkiye'deki sanat geleneğini düşündüğümüz zaman 100 küsür yıldan söz edebiliyoruz sadece. Bu kadar kısa zamanda böyle bir aşama yapmış olmamız ve burada, bugün burada olabilmemiz hepimizin başlı başına bir gurur.
Sevinciniz de başarınız da daim olsun Nilgün Hanım.
Teşekkür ederim.
Pandemi nedeniyle aslında Brieflyart'ta bu tarz sergilerde online olarak sanatseverler buluşabiliyordu, izleyebiliyordu ve nihayet herkes yüz yüze buluştu ve kavuştu.
Evet, evet. Tabii ki bu sinerji de çok önemli değil mi? Bir araya geliyoruz, konuşuyoruz, tartışıyoruz. Belki bize yeni kapılar açacak.
Ben öyle düşünüyorum. Sizlere çok teşekkür ederim. Harika bir sergi olmuş. Hepimiz bütün ekip olarak çok beğendik. Ve tabii ki bakalım izleyicilerimiz neler düşünecekler. Başarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.